Başlayacağız. Evet. Başlayacağız canlı dersimize. Bir iki dakika bekleyelim, tüm arkadaşlarımız gelsin. Ee, dün canlı ders yapamadık. Size video gönderdim. Umarım videoları izleyip derslerinizi tamamlamışsınızdır. Benim sanki bazı şüphelerim var, izlenmiyor gibi videolar ama dur bakalım. Kaç kişi izlemiş görelim buradan. Sayfamdan göreyim kaç kişi izlediğini.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Bu açıldı işte. Tamam mı önümüzdeki şeyi tamam. Cancel cancel çıkarsın dersten. Cancel ya.
Mikrofonumuz kapalı olsun. Hayat bilgisi kitaplarımızı yavaş yavaş çıkaralım. Günaydın.
Buradaki oyunların hepsini.
Gü- Günaydın öğretmenim.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Güzel, epey izlenmiş dünkü dersler. Şimdi bakayım, tamam. Evet.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın. Evet, hayat bilgisi kitaplarımızı çıkarıyoruz. Sayfayı söyleyeceğim. Mikrofonlarımız kapalı olsun çocuklar. Lütfen. Uyarmayalım artık. Hayat bilgisi kitabımızı çıkarıyoruz. <coughs> Sayfa yüz seksen üçü açıyoruz. yüz seksen üç, bir sekiz üç. yüz seksen üç.
Evet, sayfa yüz seksen üçü açtık. Şimdi en son Kıbrıs Türk kültürüne özgü, bizim kültürümüze özgü şeylerden bahsediyorduk hatırlarsanız. Yemeklerden bahsettik, işte kıyafetlerden, gelenek, göreneklerden, oynanılan oyunlardan, tarihi yerlerimizden, yani kısacası Kıbrıs adasının her yönüyle özelliklerini inceliyorduk değil mi? Yapılan el işi neler var onlardan, hepsinden bahsettik. Hatta bir ödev vermiştim ama sadece üç kişi bana dönüş yaptı. Beştaş oyunu nasıl oynanır? Onunla ilgili bir video çekecektiniz. Sadece dün akşam üç kişi bana dönüş yaptı. üç kişi artı kazandı. Yani notlarında artı kazandı. Diğerlerinden de bekliyorum bugün. Yapmazlarsa hayat bilgisi notları ona göre olacak. Evet. <clears throat> Sayfa yüz seksen üçe bakalım. Ee, düşün tartış bölümü var. Aşağıda bazı müzeler, festivaller ve konser resimlerine yer verilmiştir. Hangisine gitmek isterdiniz? Neden? Şimdi bakın <coughs> Kıbrıs'taki, e, ülkemizdeki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki bazı tarihi eserlerin ve müzelerin isimlerini hatırlarsanız görmüştük. Nerede görmüştük? Daha geri sayfalarda, evet, burada sayfa yüz yetmiş sekizde, yüz yetmiş dokuzda görmüştük hatırlarsanız. Şimdi burada yeni sayfamızda ise buradaki bazı şeylerin, yani o müzelerde veya tarihi yerlerde bulunan bazı tarihi eserlerin resimlerini koymuş bize. Mesela bu ilk resim Set Barnabas Müzesi diye bir yer varmış Kıbrıs'ta. Oradan bir tarihi eserin resmi. Burada Soli Antik Kenti'nde bulunan bir böyle mermer taş eserin resmi var. Yıllar, bin yıllar önce yapılmış bir tarihi eser. Üçüncü resimde Güzelyurt Arkeoloji ve Doğa Müzesi var demiştik hatırlarsanız Güzelyurt'ta. Güzelyurt'a giderseniz gezin demiştik. Çok güzel bir müze demiştik. Orada bulunan bir tarihi eserin resmi.
Şimdi çocuklar <clears throat> tabii pandemiden önce iki yıldır şahit olmuyoruz böyle şeylere ama normalde ülkemizde böyle çoğu köyde, bölgede, beldede festivaller yapılıyordu. <clears throat> Son iki yıldır yapılmıyor ne yazık ki pandemiden dolayı ama tabii ki bu pandemi, bu koronavirüs geçecek. Gene bu festivaller yapılmaya devam edecek. Festival dediğimiz nedir? İşte böyle açık alanda, köyün meydanında standlar kurulur, yiyecekler, içecekler satılır. İşte halk dansları gösterisi olur, konserler olur, kültürel etkinlikler olur. Bu şekilde iki üç günlük, dört günlük, bazen bir haftalık böyle eğlencelere biz festival diyoruz. Hatta Alsancak'ta <clears throat> e, deniz festivali oluyordu her yıl. Hatırlayanlar mı? En son iki yıl önce oldu. Böyle belediyenin önüne standlar kuruldu falan, böyle oyuncak balonlar geldi. Yiyecek içecek standları kuruldu. Giden var mı veya hatırlayan var mı? Veya başka herhangi bir <clears throat> festivale gitmiş olan var mı? Cem?
Biz öğretmenim gitmiştik. Bizim eve çok yakındı oralar. Biz çünkü oraya çok yakınız. Böyle böyle bir tur iki tur dolaştık. Böyle dondurma yedik, yemekler yedik, festival izledik. Birçok şey yaptık.
Ee, Cem bu dediğin Alsancak'taki e, festival mi? Bizim köyümüzde.
Evet.
Als- Evet. Hatırlıyorsun yani iki yıl önceydi en son. Güzel. Hatice sen gittin mi? Alsancak Deniz Festivali'ne başka
Öğretmenim ben gitmiştim. Ee, bizim ev hep be- bu taraftan girince belediyeye dönüyoruz. Orada hep bir sürü festivaller yapılır. Biz de her zaman gideriz. Geçen ben de hep giderim annemle birlikte. Hep abilerimi alırız. Babam da gelir bazen. Hep gideriz. Dondurma falan alırız. Mesela alet falan alırız. Bak, bak geçen de bana aldılardı. Bir sürü şey alırdık.
Bu dediğin Alsancak'taki festival mi? Bizim köy.
Evet.
Evet, güzel. Keşke tekrardan olsa değil mi yani? İnşallah bu pandemi biter de gene bu yaz veya daha sonraki yazlar. Genelde yaz aylarında oluyor bu festivaller, havalar güzel olduğu için. Hasan sen gittin mi festivale? Köyümüzün veya başka köyün.
Festivale git, gittik.
Güzel.
Gü- Güzel Yurt'ta festivale gittik.
Evet, Güzelyurt'ta da çok güzel bir festival oluyor.
Havuzlara gittik.
Konser.
Konserlere yani.
Hı hı. Güzelyurt'ta da Portakal Festivali oluyor. Orada portakal e, bolca yetiştiği için portakal bahçeleri vesaire var. Onu kutlamak amacıyla Portakal Festivali de oluyor. İbrahim,
Öğretmenim ben Deniz Festivali'ne gittim. Bir de Portakal Festivali'ne gittim.
<coughs>
Güzel yurtta.
Güzel, tamam. Evet çocuklar, festivaller çok güzel değil mi? Çok önemli kültürümüzün yaşatılması için aslında festival yapmak da bir kültür değil mi? Yani kültürümüzü yaşatma orada. Çünkü festivalde kültürümüze özgü yiyecekler satılıyor. Mesela herse satılıyor. Çeşitli tatlılar, katmer, mor böreği, pilavunalar, işte Kıbrıs'ımıza özgü yiyecekler satılıyor. Yöresel kıyafetler giyiliyor, halk dansları oynanıyor, şarkılar, eğlenceler. Aslında bu festivaller eskiden gelen bir gelenek. Cen- Cennet sen bir şey mi söyleyeceksin?
Öğretmenim bizim orada da böyle festivaller olurdu. Biz aşağı inip belediyenin oraya dönüp festivallere giderdik. Çok güzeldi. Alsancak'taki festival.
Evet, evet Cennet. Ben sizin evinizi biliyorum. Sizin eviniz e, festivalin olduğu o caddeye çok yakın. E, mutlaka gittin, gitmişsinizdir. Gittiğini söyledin zaten. Güzel. Muhammed, Muhammed kaçırmaz böyle şeyleri.
Öğretmenim duyamadım.
Sen gittin mi festivale? Köyümüzde oluyordu hani eskiden.
Öğretmenim biz biz ben bizim burada burada bizim burada bir mor ev, bizim okulun yakınında bir belediye var ya.
Hı hı.
O işte o belediyenin yakınlarında bir festival olur. Biz o, oraya ablamla ablamla beraber giderdik.
Evet, ondan bahsediyoruz. Zaten köyümüzde oluyor Deniz Festivali Alsancak'ta.
Orada orada çok çok oynamıştık.
Tamam. Evet. Bakın burada da e, eskiden kalma bazı bölgelerde e, yapılmış festivallerin afişleri var. <clears throat> Mesela Girne'de olmuş daha önceden. Girne Kültür Sanat Festivali diyor. Dördüncü Girne Kültür Sanat Festivali. iki bin on dört yılından kalma bir e, festival afişi. Bakın bu festivale Türkiye'de ünlü bir sanatçı olan Sertab Erener de gelmiş, konser vermiş. Bakın burada duyurusu var. Ertelenen Sertab Erener konseri yirmi altı Haziran'da Girne Amfitiyatro'da saat yirmi birde.
Elleme.
Mert mikrofonunu kapatır mısın? Mert mikrofonunu kapatır mısın? Evet, daha bir sonraki afişte burada Zeytinlik Köyü'nde, Zeytinlik Köyü'nün nerede olduğunu biliyor musunuz? Bu Alsancak'a gelmeden önce hemen Girne'den çıktınız. Alsancak'a gelmeden önceki köy, Karaoğlanoğlu'nun hemen yanında Zeytinlik diye bir bölge var. Ee, belki tabelalar falan görmüşsünüzdür veya gitmişsinizdir. Çok güzel bir köy. Genelde zeytin ağaçları falan var orada. <clears throat> Ve e, her yıl zeytin hasatı yapılıyor. Zeytin toplanıyor, yağ çıkartılıyor. Zeytin ağaçları yönünden oldukça bol olan bir köy. <clears throat> Orada da her yıl, bakın Ekim ayında yapılıyormuş. Her yıl Ekim ayında Zeytin Festivali oluyordu. Son iki yıldır o da olmuyor ne yazık ki. Köy meydanında Zeytin Festivali oluyordu. Böyle gene işte zeytinle ilgili ürünler, başka yiyecekler satılıyordu. Konserler oluyordu. Standlar kuruluyordu. Zeytinlik Festivali, Zeytin Festivali, Zeytinlik'te Zeytin Festivali oluyordu. Onun bir afişi. Ve altında e, elli dördüncü Geleneksel Mehmetçik Üzüm Festivali diyor. yirmi yedi Temmuz on Ağustos. Karpaz'da da Mehmetçik denilen bir köy var çocuklar. Orada da böyle üzüm daha çok yetiştiriliyor. Üzüm yetiştirildiği için Üzüm Festivali diyor onlar da festivallerin isimlerine. O da gene yaz aylarında yapılıyordu. Daha çok çocuklar hangi ürün yetiştiriliyorsa o bölgede <clears throat> verilen festivallere, yani olan festivallere onun ismini veriliyor. Onun ismi veriliyor. Mesela e, Tepebaşı Köyü'nde Medoş Lalesi Festivali, işte Kolakas Festivali, Zeytin Festivali, Nar, e, Portakal Festivali. Daha çok o yörede hangi zepse veya meyve yetişiyorsa, o zepse veya meyve ünlüyse onun festivali yapılıyor. Evet, bu festivaller de bizim kültürümüzü yaşatmamız açısından çok önemli. Çünkü burada kültürel yiyecekler satılıyor dedik. Halk dansları oynanıyor. Bu geleneksel, bu festival kültürümüzü bu şekilde yaşatıyoruz. Dediğim gibi iki, bir yazdır, bir buçuk senedir bu festivaller pandemiden dolayı olmuyor. Çünkü çok insan geldiği için festivale tehlikeli hastalık açısından kalabalık olur genelde festivaller. Bu yaz veya artık önümüzdeki yazlarda <coughs> koronavirüs biraz azalırsa umut ediyoruz. Bu festivaller olur diye umut etmekten başka şansımız şu anda yok.
Bir sonraki sayfaya geçtik çocuklar. Sayfa yüz seksen dörde geçtik. Ülkemize yabancı bir turist gel- geldi diye düşünüyoruz. Sizden bilgi almak istiyor. Onun sorduğu sorulara uygun cevaplar vererek ülkemizi tanıtınız. Şimdi ülkemize bir turist geldi diyelim ki. O turistle konuşabiliyoruz, anlaşabiliyoruz. Dilini biliyoruz veya o bizim dilimizi biliyor. Bize bazı sorular sordu ülkemizle ilgili. Ona nasıl bilgiler verebiliriz? Birinci soru, Kıbrıs'ta denize girmek için nereye gitmeliyim? Bu altındaki boşluğa yazın. Diyelim ki bir turist size böyle bir e, soru sordu. Kıbrıs'ta denize gitmek için nereye gitmeliyim? Size sordu. Ne cevap verirsiniz? Bu altındaki boşluğa yazın. Cevaplarınızı alacağım. <coughs> Yazın, sonra cevaplarınızı alacağım. İlk önce yazın. Denize gitmek istiyorum dedi. Nereye gideyim dedi. Nereyi önerirsiniz? Nereyi tavsiye edersiniz? Nereye gitmesini söylersiniz. Siz denize nereye gidiyorsunuz yazda? Orayı tavsiye edebilirsiniz. Zeynep, sence sen nereyi tavsiye edersin?
Öğretmenim ben yazın şey tavsiye ederim. Alsancak'ta bir tane deniz var, oraya tavsiye ederim. Ama hep oralarda çöpler var.
Hmm. Evet. Yani sen bu turiste Girne'ye, Alsancak'a, yani bizim köyümüze gelmesini, <clears throat> bizim köyümüzün denizlerinin güzel olduğunu söylersin Alsancak'ın. Alsancak'ta denize gitmesini tavsiye edersin.
Evet öğretmenim.
Güzel. Başka? Muhammed? <clears throat>
Öğretmenim ben şeyi tavsiye ederdim. Merit'e gitmesini.
Merit Otel'in plajına mı? Evet, Merit Otel'in plajına gitmesini tavsiye ederdim. Güzel. Başka? Nereye deniz için? İbrahim deniz için nereye gitsin bu turist?
E, ya Maramonta e, ya e, e, Deniz Kızı.
<clears throat> Evet, Maremonte diye bir plaj var değil mi? Bölgemizde çok yakın bize. E, Merit Otel'in hemen yanında. Oraya gidebilir. Halk plajı orası. Güzel de bir sahili var. Veya Deniz Kızı diye bir yer var. Paralı bir plaj. Oranın da denizi güzel dedim. Oraya gidebilir. Evet, Halil sence nereye gitsin?
Öğretmenim, benim babam Merit'te çalışıyor. Ee, biz hep Maramonte'ye gidiyoruz.
Maramonti'ye gitmesini. Tamam. O zaman ne yazabiliriz? Genelde bölgemizden yerler tavsiye ettik değil mi? Bölgemizi çok sevdiğimiz için köyümüzü. Çıkartma plajına da gidebilir değil mi? Hani şu gemi koydular şimdilerde yolun üstünde. Orada çıkarma plajı var. Oraya da gidebilir aslında. Orası da güzel. Evet, nereye gitmeliyim diye sordu. Yanıtlıyoruz. Kıbrıs'ta denize, deniz için, denize girebilmek için <clears throat> Girne ilçesinde bulunan Alsancak bölgesine ve plajlarına gidebilirsin diyebiliriz değil mi? Siz kendi cevabınızı da yazabilirsiniz. Benim yazdığımı da yazabilirsiniz. Tam olarak plaj ismi belirtmedim ben ama dedim ki Girne'de Alsancak bölgesine gidip oradaki plajlara gidebilirsin dedim. Evet çocuklar, diğer sorular var. İkinci, üçüncü, dördüncü soru gene ülkemizle ilgili. Beşinci, altıncı soru var. Bu sayfalar ödev olsun çocuklar. Sayfa yüz seksen dört ve yüz seksen beş ödev. Geri kalan sorular ödev. İşaretleyin. <clears throat> Burada gene turiste, bize bu soruları soran turistlere tavsiyeler veriyoruz. Bu soruların cevaplarını siz ödev olarak yapacaksınız. Mesela ikinci soruda ne soruyor? Kıbrıs'a özgü hangi yemekleri yemeliyim? Dört tane söyle demiş. Kıbrıs'a özgü yemeklerden, yiyeceklerden dört tane yazacağız. Kıbrıs'ta gezilecek hangi tarihi eserler var? Bu eserler hangi ilçelerdedir? Yaz. Bildiğimiz tarihi eserlerin isimlerini ve nerede olduklarını yazacağız. Önceki sayfalardan kopya çekebiliriz yani. Burada hani bahsetmiştik ya tarihi eserlerden, yemeklerden vesaire. Önceki sayfalardan bakabiliriz. Hangi etkinlikler düzenlenmektedir? Dört tane yaz. Hani festivaller oldu dedik ya, bu festivallerden dört tanesini yazalım diyor. Hangi el işleri yapılıyor? Bildiğimiz bir Kıbrıs şarkısını buraya yazalım dedi. Sayfa yüz seksen dört ve yüz seksen beş ödev çocuklar. Şimdi bir on beş dakika ara vereceğiz ve matematik dersiyle devam edeceğiz. Burada kalalım. Daha sonraki ders bu soruları cevaplandırırız.
Öğretmenim,
Efendim?
Öğretmenim di, di, diğer diğer şeyi de yapacak mıyız? Bir tane daha yan sayfada da bir tane şey var ya, onu yapacak mıyız? O ödev mi?
Burası mı? beşinci altıncı soruyu mu diyorsun?
Evet.
Evet, orada ödev. yüz seksen dört ve yüz seksen beş iki sayfada ödev.
Tamam.
Tamam. on beş dakika ara verelim. Matematik dersinde görüşürüz.
Görüşürüz öğretmenim.
Görüşürüz öğretmenim.